Merhaba arkadaşlar. Bugün size Bitcoin'den bahsedeceğim. Dünyanın en hızlı büyüyen para birimlerinden birisi oldu. Bitcoin'le para gönderebilir, para alabilirsiniz. Nasıl kullanacağınızı kısaca bahsedeceğim. Bu sunumumuzu Mr. Blue TV için hazırladık. YouTube adresimizden de diğer sunumlarımızı takip edebilirsiniz. Hemen bitcoin.org genel bir sitedir. İlk kurulduğunda alınmış olan bir domaindir. Bitcoin.org'dan bu işe başlayalım. Burada kısa bilgiler verilmektedir size. Ama biz hemen işimize koyalım. Bitcoin ne baştayı seçip burada 1, 2, 3, 4 adımdan oluşturmaktadır. İşte kendinizi bilgilendirin. Bu kendinizi bilgilendirindeki açıklamaları ben kısaca size izah edeyim. Burada Bitcoin'i nasıl koruyacağınızı, Bitcoin'le nasıl para gönderileceğinizi anlatan bir makale vardır. Burada bu makaleyi okumanızı tavsiye ederim. Çünkü içerisinde ileride yaşayacağınız sorunları önceden bilmenizde fayda vardır. Ben birkaç tane insanların çok fazla yaşamış olduğu sorunlardan bahsedeyim. Bunlardan bir tanesi para birimini şifreliyorlar, almış oldukları ID'yi. Bu şifreyi tekrar geri getirmenin eğer unuttuysanız veya güvenliğini belirlemediyseniz, yedek almadıysanız geri getirmenin imkanı yoktur. Para birimi ID'niz uçar gider. Bir de bir yere para gönderdiğiniz zaman iade alma şansınız yoktur. Yani eğer karşı taraf parayı iade etmezse para iade olarak size dönmez. Bunlara da dikkat edin. Güvendiğiniz yerlere harcama yapın. İkinci aşamamız cüzdanınızı seçin. Burada cüzdanınızı seçine tıklayalım. Bakın burada çok fazla Bitcoin'i destekleyen ve araçları, siteleri mevcuttur. İşte cep telefonu için kullanabileceğiniz, desktop, Windows, Mac, Linux için kullanabileceğiniz araçlar, hardware için, webde kullanmak için bunlardan bazıları hemen üzerlerine geldiğiniz zaman siteleri sizde bahsedecektir. Bakın web'e geliyorum. Bunları tercih edebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Ama her zaman web'e geçmeden önce bilgisayarınıza yüklü olan bir tool'unuzun olmasında fayda vardır. Çünkü o bilgisayarda yüklü olursa size özgü olmuş oluyor. O para birimi ve başkalarının eline geçme imkanı olmuyor. Bakın desktop'ta da size önerebileceğim Multibit'tir. Multibit çok sadedir, kurulumu çok kolaydır ve hemen işlemlere başlayabilirsiniz. Bitcoin Core da bu işin temelini oluşturan bir programdır. Kurulumu biraz zaman almaktadır. Yaklaşık hard disk'te 20 GB'ın üzerinde yer işgal etmektedir. Bunun nedeni de şudur. Bütün havuzu Bitcoin sizin bilgisayarınıza yüklüyor. Bütün havuzu yüklediği için de ilk kurulum yaklaşık 5 yıllık datadan, 6 yıllık datadan bahseder. İnternet hızınıza göre yüklemek birkaç gününüze mal olabilir. Multibit kurulumu çok kolaydır. Kendi içerisinde dataları tuttuğu için size sadece kurup hemen işlemlerinize başlamanızı sağlar. O yüzden benim tavsiye ettiğim Multibit'tir. Hemen Multibit sitesine gidebilirsiniz. Hemen siteye gidelim. Bakın programla ilgili kısa bir açıklama var burada. Hemen Multibit programını indirelim. Windows Installer. Ben Windows kullandığım için Windows'a tıklıyorum. Bakın şu anda yükleme işlemi başladı. Birazdan bitecektir. Programı çalıştıralım. Java yüklemesini istiyor ve Java yükleyelim. Java ile çalıştığı için Java programının da bilgisayarınızda kurulu olması gerekiyor. Hemen ücretsiz Java indire tıklayalım ve Java'yı indirelim. Kurulum biraz uzun sürebilir. Burada ben Java'nın yüklenmesinde kısa bir ara vermek istiyorum. Hatta evet, şu anda Java yüklendi. Biz tekrardan indirilenler bölümünden Multibit'i çalıştıralım. Buradaki eklentilerin eklenmesini istemiyorum.
Şu anda Java yüklemesi tamamlandı. Ben hemen Multibit'in yüklemesine geçeyim. Bakın hemen yükleme ekranı geldi. Next diyerek yüklemeyi gerçekleştiriyorum. I accept, yukarıdaki koşulları kabul ettiğimi belirtiyorum. Buradan destination, yani yüklenecek olan destination'ı değiştirebilirsiniz veya default'a yüklenmesini sağlayabilirsiniz. Next diyorum. Şu anda yükleme işlemi gerçekleşiyor. Next. Bakın burada standart olarak size bilgi veriyor. Nereden kaldırabileceğiniz gibi, yani ileride multibit'i kaldırmak istediğinizde bu yolu kullanacaksınız. Done diyerek yükleme işlemini bitirdim. Hemen bakalım. Multibit programını çalıştırıyorum. Bakın hemen kurulum gerçekleşti ve bana default olarak bir cüzdan verdi. Ben bu cüzdanı ister silebilirim, ister yeni cüzdan ekleyebilirim veya üstüne de yeni cüzdanlar ekleyebilirim. İstersen birden fazla yeni cüzdanlarım olmasını sağlayabilirim. Tabi her cüzdanı da bilgisayarınıza kaydedileceği için bir başlık verin. İkinci cüzdan diyorum. Bakın bir cüzdanım daha oldu burada. Cüzdan ne işe yarar? Para alacağınız, para göndereceğiniz bir bölümdür. Bakın ikinci cüzdanım ve birinci cüzdanım burada varlar. Burada kısa bir bilgi vermekte. İşlemler listesi, eğer para geldiyse, para gönderdiyseniz bu bölümde gözükecektir. İstek bölümünde sizin adresiniz yazar. Buradaki adresiniz, size birisi para göndereceği zaman bu adresi ona veriyorsunuz. Bu adrese para gönderdiği zaman otomatik olarak buradaki işlemler listesine düşecektir ve paranıza eklenecektir. Göndermek istediğinizde yine başkasının adresini, yani size şuradan kopyalayalım. Size vermiş olduğu adresi buraya yapıştırıyorsunuz. Etiketi, tutarını gönder dediğinizde burada belirtmiş olduğunuz adrese para gidecektir. Gördüğünüz gibi her iki cüzdanın da farklı farklı adresleri vardır. Bakın her oluşturduğunuz cüzdanın adresi budur. Eğer cüzdanları koruma altına almak isterseniz buradan şifreleyebilirsiniz. Bakın parola ekle bölümü vardır. Ama dikkat, bu parolayı unuttuğunuz zaman veya kaybettiğiniz zaman bir daha bu parolayı geri getirme şansınız yoktur. O yüzden cüzdanlarınızı şifrelerken çok çok dikkatli olun.
Burada kısaca kurulumunu ve Bitcoin'i nasıl ekleyeceğinizi bahsettik. Dediğim gibi çok basittir kullanımını. Para talep etmek isterseniz buradaki adresi veriyorsunuz. Para göndermek isterseniz o kişinin size vermiş olduğu adresi girip tutarı belirleyip parayı gönderebilirsiniz. Şimdilik sunumumuz bu kadar. Diğer sunumlarda sizlere Bitcoin'den nasıl para, yani internet üzerinde alışveriş yaparken parayı nasıl göndereceğinizi anlatacağız. Ve Bitcoin'de para kazanma yöntemleri de vardır. Reklamları tıklayarak paralar kazanabilirsiniz. Bir sonraki sunumda yine bundan bahsedeceğiz. Bizi Mr. Blue Tivi YouTube adresimizden takip edebilirsiniz. Şimdilik herkese hoşça kalın.